Kripto yatırım fırsatı gibi gösterilen yapı. Mypayz, w w w nokta kriptohukukcu nokta com, kripto varlık hukuki danışmanlığı. Son dönemde bazı platformlar, kullanıcıları kripto para ve hisse alım-satımı vaadiyle yanıltmaktadır. Benzer bir durumda B M W hissesi alımıyla kazanç elde etme sözü verilerek ve bu amaçla ön ödeme talep edilerek yapılmaktadır. Yatırımlar gerçekleştirildikten sonra ise platform ile iletişim kesilmekte, yatırımcılar paralarını geri alamamaktadır. Bu tür süreçlerde sıklıkla yurt dışı kaynaklı numaralar üzerinden aranarak güven oluşturulmaya çalışılır. Resmi lisans veya düzenleyici kurum denetimi olmayan platformlar kullanılır. İlk aşamada küçük ödemeler yapılırken, daha sonra yüksek meblağlı talepler gelir. İşlem sonrası kullanıcıların erişimi kısıtlanır veya tamamen kapatılır. Bu tür durumlarla karşılaşıldığında ek ödeme yapılmamalıdır. Kişisel belgeler ve banka bilgileri tekrar paylaşılmamalıdır. Makbuzlar ve tüm iletişim kayıtları saklanmalıdır. Sürecin takibi ve hak arama için bilişim ve blok zincir hukuku konusunda uzmanlaşmış bir hukuk ofisinden profesyonel destek almak büyük önem taşır. Ayrıca Cumhuriyet Başsavcılığına ve ilgili resmi mercilere başvuru yapılması gerekir.